I love you, baby.
Yanıyor, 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 yanıyor. Görüyor muyuz?
Görmez miyiz?
Hepsini bitir de bak sahneler ediyorum ben burada.
Köpürecek, şeker eriyecek.
O tarifi çal, bu tarifi çal, ortaya böyle karışık bir şey çıkarıyoruz. Ben bu işi öğrendim ya. Bu bildiğin beyaz mı olacak komple? Gerçekten mi beğendin?
Beğendin?
And if it's quite alright, I need you.
Şunun güzelliğine bakar mısın? Merhaba sevgili dostlar. Bir Adanalı Mutfakta programına daha hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler.
Ne yapıyorsunuz?
Uğraşıyoruz işte.
Hava çok sıcak ya. Ben ve ekibim şu anda burada yanmaktayız. Kamera arkası Zeynep Hanım, kamera önü ben ve Muzo.
Ay kaçmış.
Ben ve Muzo, Muzo nerede? Muzo. Otur oğlum, bekle orada. Otur orada bekle. Ve son olarak misafirimiz Neco. Ne yapıyorsun Neco? Neco'muz da burada. Evet, yine efsane lezzetli bir tarifle karşınızdayız. Size bugün Starbucks brownie yapacağız. Hem ucuz hem etkili olacak. Biz elimizden geldiğince evimizde olan malzemeleri kullanmaya çalıştık. Siz de istediğiniz kadar evinizde olan malzemeleri kullanın. Kimisi tablet çikolata koyuyor, kimisi yeme çikolatası koyuyor, kimisi kakao koyuyor. Elimizde bizim ikisi de vardı, ikisinden de koyacağız.
Yeme çikolatası.
Ya işte kahvaltı çikolatası. Anlıyorsun sen ya, arkadaşlar da anlıyordur yani. Ama normalde bana kalsa çikolatasız direkt kakao ile yapalım, uygun olsun isterdim. Ama yine de uygun oldu. Siz kakao ile de yapabilirsiniz. Nasıl oldu ama?
<laughs> Oldu.
Starbucks'a gidip milyonlar harcamayın, gerek yok. Evde yapın, kendiniz cebinize, poşetinize koyun. Poşetten götürün orada Starbucks'tan kahvenizi söyleyin. Kekinizi de çıkarın, brownie'nizi <laughs> yiyin orada. Çok zekice.
Enfes.
Ama çok sıcak. Buralar yanıyor, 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 yanıyor. Yanıyor amınım, anlıyor musun? Yanıyor baba. Çok sıcak. Ben hemen malzemelerimizi saymaya başlayayım o zaman.
Sayalım hadi.
Şimdi malzemeleri yine ezbere saymaya çalışacağım. Sayabilirsem becereceğim. Bir su bardağı un, bir su bardağı şeker, bir çay kaşığı tuz, 3 yumurta, 1 vanilin, 25 gram kakao, 3 yemek kaşığı çikolata, 125 gram da margarin. İşte bu.
Helal, hızlı sayıyor ki unutmayayım <laughs> diye.
Ne yapayım, mecburum. Malzemelerimizi saydığımıza göre ben hemen ufak ufak işimize başlıyorum. Öncelikle yumurtamızı teker kırmaya çalışacağım. Kırıyorum. Kırdım. Hay.
Helal be.
Eskiden de kırar kırar. Çok sıcak. Evet. Yumurtamızı kırdım.
Elimizi yıkadım. Ondan sonra hemen geldik. Şekerimizi yumurtamızın içine döktük. Şekerimizi de döktükten sonra karıştırmaya başlıyoruz. Yumurtamız beyazlayana kadar karıştıracağız. Tam böyle beyaz olacak artık şekerle beraber. Artık yani köpürecekmiş.
Köpürecek.
Şeker erir erimez bilmiyorum ama çırpmaya başladım bakayım. Hava zaten sıcak. Keşke bunu şeyle yapsaydım ya. Neydi onun adı? Şu blenderla.
<laughs>
Çorabım çok iyi değil mi?
Çok iyi. Hep parlıyor bir böyle fosforlu. <laughs>
Bunu keşke blenderla falan çevirseydik ya.
Emek nerede o zaman?
Babacım emek verelim de öldük terledik ya.
Çorabını çıkar belki serinlersin.
Yo, çorabımı çok seviyorum. Hiç de çıkarmayacağım. Bu bildiğin beyaz mı olacak komple?
Köpürecek, şeker eriyecek.
Havlu aldım geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok sıcak gerçekten bacım. Allah seni inandırsın var ya, paramparçayız. Böyle ölüyoruz yani. Hadi bakayım işimize devam edelim de insanlar bizi bekliyor. Bunu çırptık, az daha çırpacağız ama o arada margarinimizi ocağımıza koyduk, eriye dursun. O erirken biz de yumurtamızı tam çırpalım. O eridiğinde hemen içine çikolatayı dökeceğiz. Ben bu işi öğrendim ya. Ha. Ben bu videoları 50 kere izliyorum size çekene kadar. O tarifi çal, bu tarifi çal, ortaya böyle karışık bir şey çıkarıyoruz. Starbucks brownie'sinin iki tane püf noktası var. Birincisi kabartma tozu yok. İkincisi de kendi hamurunu karıştırırken çok böyle kabartmayacağız, havalandıracağız. Böyle yavaş alttan üstten böyle alttan üstten bırakacağız. Bitti bu kadar.
Evet, kadar. <laughs> Benim el hareketlerimi alıyorsun ya.
Ne yapacağım mecbur. Oldu herhalde bu.
Oldu oldu.
Evet, şimdi hemen margarinimize bakıyorum.
Tereyağımız da eriyor. Orada koyarız.
Margarinimizi erittik güzelce. Şimdi içine hemen çikolatamızı döküyoruz. Yeter.
Hı hı, onu ben hallederim.
Hepsini bitir de bak sahneler ediyorum ben burada. Evet sevgili dostlar, şimdi kakaomuzu, çikolatamızı eriyen margarinimizin içine döktük. Hemen içerisine kakaomuzu da döküyoruz. Döktük. Güzelce karıştırıyoruz. Oldu işte yine. Beklenen hareket. Şu anda iyice karıştı.
Karıştı bence de.
Evet, döküyorum bunun içine. Güzelce karıştırıyorum şimdi bunu da. Of ne kadar güzel.
Son olarak vanilin, tuz ve unumuz kaldı. Vanilimizi döküyorum. Tuzumuzu döküyorum. Unumuzu döküyorum. Yine efsaneler yarattım. Bekle bakayım. Yüzümü siliyorum. Şimdi bunu şöyle çok çırpmayacağız, havalandıracağız falan filan diyorlar. Bakalım bakayım nasıl olacak.
<laughs> İnancın göz yaşartıyor. <laughs> Ay, yemek tarifi veriyoruz.
Bu nasıl olacak böyle ya? Ha bak böyle oldu. Gel göster.
Bir göstereyim.
Bak böyle böyle. Bak.
Evet. Oluyor, evet. Seni görsünler ama.
Ya ben bu işi biliyorum var ya. Ha ha ha, yine Üstad İbrahim Yıldırım. Var ya, ben harikalar yapmak için dünyaya gelmişim var ya, Allah maşallah yetenek vermiş, kurban oldum.
Nazar değmesin.
Nazar değmesin. Göstersene yine. Şunun güzelliğine bakar mısın? Allah'ım ya Rabbim. Maşallah. Çikolata şelalesi. La la la. Böyle bile yenir biliyor musun bu?
Kokusu enfes şu an.
Hı hı. Zaten yapmasam şaşarım. Bir yerimi vurmasam, bir yerimi kırmasam, bir yerimi acıtmasam gerçekten şaşarım. Evet, az bir şey yağımızı döktük. Şöyle elimde görmüş olduğumuz aletle her neyse artık sürüyorum yağını güzelce. Sürüyorum. Hala sürüyorum. Sürdüm. Ve sürdükten sonra enfes güzelim lezzetli hamurumuzu içine dökeceğim ve hazır, döküyorum.
Yakın çekim mi yapayım?
Lütfen Zeynep Hanım, beni de gösterin arada.
Ay, ne yapayım ayrıca tercihde buna.
Hayır, önce beni sonra benden oynayın ki seksi olsun böyle.
Tamam, en tatlıyı gösteriyorum şu an.
Bak, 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 bak.
Sonra buraya geliyorum.
I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to
Enfes duruyor. Allah'ım sen yardım et. Kurban oldum Allah'ım. Bu sıcak günlerde hepimize yardım et. Bütün kullarıma yardım et. Özel Starbucks brownie'si. Önceden ısıtmış olduğumuz 180 derece mi yine?
Hı hı.
Tamam. Önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik fırınımıza atıyoruz. Çok pişirmiyoruz. Öyle üstü hafiften çatladığında 15-20 dakika arası çıkarıyoruz. Çıkardığımızda da görüşüyoruz. Görüşürüz.
Bir de ben çek ondan. Çok sıcak. Bakalım bakayım nasıl oldu. Keseyim mi ben hemen insanların önünde?
Hadi keselim.
Kenarını bir aldım. Şöyle ortadan ayırıyorum.
Çok büyük o.
Hayır be.
Tamam. Yine bildiğini okuyacağım, bana soruyorsun. Evet, küçük küçük yap.
Allah Allah. Gerçekten çok bu arada acayip kesiliyor. Çok güzel kesiliyor yani. Oha. Şunun güzelliğine bakar mısın ya? Arkadaşlar ben bir efsaneyim. Bir efsaneyim, efsaneyim. Seninle beraber olmak. Ben böyle yaptım mı keyfim yerine geliyor. Maşallah.
Tabak vereyim mi?
Lütfen. Şimdi evet çatalla alacağım. Çünkü şeyle zorlanırım diye. Allah Allah.
İçini göstermemiz gerekiyor.
Şunun güzelliğine bakar mısın? Görüyor muyuz?
Of, görmez miyiz?
Şöyle bir de.
Ağlayacağım.
Ay. Sıcak mıdır acaba?
Bir dakika.
Hı? Tadına bakayım mı?
Bak yavaş.
Muhteşem kokuyor bu arada var ya. Acayip lezzetli olmuş. <coughs> Gözünüz mü kaldı arkadaşlar ya? <coughs> Muhteşem. Tadına bakmak ister misin?
Evet. Sıcak mı?
Hı?
Sıcak mı? <laughs> Sıcak mı diyorum.
Üfle biraz. Nasıl?
<laughs>
Beğenmedin mi?
Çok beğendim.
Bu mu tepki?
Gerçekten çok beğendim.
Gerçekten mi beğendin?
Beğendim.
Beğenmedim mi gerçekten?
Beğendim.
İnanmadım. Sen bunu nasıl beğenmezsin ya?
Beğendim diyorum sana çocuk.
Hiç inanmadım valla.
Neden inanmıyorsun?
<clears throat>
Bir daha yemek için öyle yaptım.
Ustanla düzgün konuş. Çocuk mocuk diyemezsin. Sana bir daha hiçbir şey yok. Böyle bir tane daha alayım.
<laughs> Hayır, çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Adanalı Mutfakta programının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Acayip lezzetli bir tarif oldu. Bizi izlemeye devam edin. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı falan filan. Hiçbir şey unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kimseye karışmayın ha.